Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine herkese merhaba. Aa, bugün ne yapacağız? Bugün yine bahçemize gideceğiz. Orada ufak tefek işler var. Ee, ufak tefek işlerden ziyade biliyorsunuz bir sera siparişi vermiştik. Ee, seramız geldi. Modüler bir sera. Bugün onu kuracağız. Ee, hobi bahçesi için e, güzel, küçük, altı metreye üç metre genişliğinde, iki metrede yüksekliğinde bir sera olacak. Bugün onun kurulumunu yapacağız hep birlikte. Malum yaz geldi artık arkadaşlar. Daha doğrusu bahardayız şu an. Yaza hazırlık. Seramızı kurup tohumlarımızı fide olması için e, seramızda himaye edeceğiz. Bugün de havanın güzel olduğu bir gün şansımıza denk geldi. E, seramızı kuracağız. Yerler biraz, biraz ıslak diye e, ertelemiştik. Ee, ama artık yapacak bir şey yok. Yarın da yine hava yağmurlu gösteriyor. Bugün hava çok güzel. Ee, ama yarın yine yağmurlu gösteriyor. İşte bugün de bu havadan faydalanıp seramızı kurma niyetindeyiz. Şimdi bahçemize gidiyoruz. Ee, gittiğimizde detayları sizinle paylaşacağım. Şimdi geldik. Kargomuzu yere serdik arkadaşlar. Seramız burada. Ee, askıları, demirleri, vidaları, seramızın çadırı. Burada da nasıl kuracağımıza dair bize e, referans olacak belgesini getirmişler. Buna baka baka kayınpederle kuracağız. Şimdi tabii önce yapmamız gereken bir şey daha var. Burası çok rüzgarlı bir alan olduğu için arkadaşlar, e, sera rüzgardan etkilenmesin diye şöyle yürüyeyim. Serayı kuracağımız yere doğru da gideyim. E, çok rüzgarlı bir yer olduğu için e, seranın da uçmaması lazım. O yüzden seranın ebatı şeklinde, yani seranın alanı veya şöyle söyleyeyim, taban demirlerinin geleceği yere çukur kazacağız. E, çukur kazdıktan sonra ya serayı bir nevi toprağa gömeceğiz ama daha sağlam olması için de altına tahta koyacağız. Sera demirlerini de tahtaya sabitleyerek yapacağız bu işlemi. Zaten süreci e, size göstereceğim. E, ama önce serayı kuracağımız yere, yani burada da bir kendi kurduğumuz seramız var tahtadan. <laughs> Buna ek olarak aldığımız modüler serayı da kuracağız. Ya buraya olacak arkadaşlar ya da hemen bunun e, yanına kuracağız.
Şimdi kayınpeder gelince ona karar vereceğiz. Ama tabii öncesinde e, etrafını kazacağız. E, böyle bir aşağı yukarı şu ebatta bir tahtanın gireceği bir hendek kazacağız. Demiri de bunun üzerine koyacağız. Onu sabitleyeceğiz. Sonra bunu toprağa gömeceğiz ki e, sağlam olsun. E, o yüzden önce hendeğimizi kazacağız. Sonraki süreci zaten size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi serayı bu seranın sağ tarafına e, yapacağız. Babamla birlikte hendek kazmaya, kazmaya başladık. Bu şekilde hendek kazacağız. Tahtayı buraya koyacağız. Sera demirini de onun üstüne kelepçeleyeceğiz. Ve rüzgara dayanıklı olacak. Şimdi biz hendek kazma işlemini bitirelim. Sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi hendeyi kazdık arkadaşlar. İçerisine tahtaları koyacağız. Demirleri bu tahtalara kelepçelerle sabitleyip üzerini kapatacağız ki rüzgara karşı daha sağlam dursun. altı metre, burası üç metre, burası da altı metre totalde. Şimdi tahtalarını koyacağız. Sonra seranın kurulumuna başlayacağız. Arkadaşlar burası aslında büyük bir tarla. Yani çok hobi bahçesi değil ama bu sera aslında hobi bahçeleri için. Ee, inşallah kurulumunu bitirince e, çok faydalı olduğunu göreceksiniz siz de. Biz de burada ufak tefek bir şeyler ekip biçmek için, bizim için de yeterli olacak, iş görür. Tabii e, bu işin ticaretini yapanlar için yeterli olmayacaktır. Küçük gelecektir.
Şimdi arkadaşlar burada bir kurulum kılavuzu var ama sadece burada hangi direklerdeki işte direklere sayılar vermişler. Atıyorum bu iki numara, işte şu altı numara, şu beş dört numara gibi. Buradan baka baka kurmaya başladık. İskeletini oluşturmaya çalışıyoruz. Tabi biraz saçma ve zor yani. Atıyorum şurada mesela altı numaralı e, dirseği, direği kullanmış. Hemen yanına dört numara. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Sonra buraya beş vermiş. beş, beş, altı vermiş. Burada kolonlara üç vermiş. Şunlar üç numaralı poşettekiler. Böyle bu şekilde kurmaya başladık. Ee, süreci size zaten göstereceğiz. Evet, şimdi direkler, yani kolonlar ve e, zemindeki demiri yavaş yavaş şeklini almaya başladı. Vidalamalarını yapıp yerine oturtacağız. Ee, yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı seramız. Tabi montajına da dikkat etmemiz lazım. Böyle ara demirleri var. Biraz karışık ama zor değil. Evet arkadaşlar, hendeğimizi kazdık. Zemindeki demirimizi de oturttuk. Şimdi bunları tahtalara bir yandan monte etmeye başladık. Bu şekilde babam onları yaparken ben de burada ikinci katın temeline çıkmaya başladım. Buraya göre gidiyoruz. Şu an bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Ee, böyle zaten numaraları var hepsinin üzerinde. Sadece vidalarını oturtup sıkıyoruz. Başka da bir işlem yok. Yavaş yavaş şekil almaya başladı. Devam edelim. Arkadaşlar, seranın sol tarafının e, üst borularını, yamuk borularını taktık, değil mi?
Ne? Tamam, tamam sen şey üçten bir bağlantı yapalım.
Bırakıyorum.
Bas zaten görüntü gelir.
Sıkılacak olan nereler? Buralar mı sıkılacak?
Bazılarının şey demirini baksana kertikli bırakmışlar. Girmiyor. Evet, şimdi bitirdik arkadaşlar. Bütün iskeletini ördük. Bu şekilde. Aşağı yukarı bir buçuk saatimizi aldı. Hendeğiyle falan hemen hemen iki saatimizi aldı bu şekilde alması. Ee, kurulumu basit dedim ama üst taraflara geldikçe şu vidalama olayları biraz zorlaştırdı işi. <clears throat> Ama sıkıntı yok. Eksik veya fazla bir parça da yok. Ee, iskeleti bu şekilde oldu. Şimdi çadırını çekeceğiz. Sonra bitecek. Az kaldı. Bu şekilde altı metre uzunluk, üç metre genişlik, iki metre de yükseklik arkadaşlar bu şekilde. Sefer boy ver. Heh. iki metrede yükseklik. Seferde bir yetmiş beş falan. Yeterli. Şu an bu şekilde.
Kanka bu gayet iyi ya.
Evet arkadaşlar, şimdi düğüm atma işlemi gerçekleştiriyoruz. Oo, içerisi de bayağı iyiymiş ya.
Evet evet.
Gel. Şu an fare ölü taklidi yapıyor. Ve bizim kedinin umurunda değil. Gel. Pis, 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 pis. Gel.
Şeyde, Instagram'da video var ya, kalk.
Baksana oradaki. Fareyi bak ölü taklidi yapıyor. Gel. Gel buraya gel. Gel. Bak burada ne varmış bak. Yok, adamın umurunda değil ki ya. Ne istiyorsun sen? Hı? Bizimkinin karnı tok işte. Oyun istiyor.
Allah kabul etsin. Evet, finale geldik. Final bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi kapısını da kapatırım. Burada da kapısı var. Hemen sinekler geldi bile. Burayı şimdi çapa motoruyla gireceğiz buradan. Burayı süreceğiz. Ya da sürmeye de gerek yok. Zaten tohumları toprağa ekmeyeceğiz. Kapta fide yapacağız. Ama ekilecek. Bu da diğer seramız. Bu şekilde dışarıdan da göstereyim. Gayet güzel oldu. Temiz iş. Sipariş verdiğim sitenin linkini de açıklamaya koyarım. İsteyen oradan ulaşabilir. Fiyat bilgisini de e, zaten siteden görürsünüz. Modüler Hobi Bahçe Serası.
Evet, kapılarını kapattık. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi birkaç gün sonra içerisini süreceğiz çapa motoruyla. Sonra zaten fidelerimizi, daha doğrusu tohumlarımızı ekerken ben yine sizin için video çekeceğim. Buralarına da e, toprakla doldurduk. Rüzgara dayanıklı olsun diye. Üzerine de baskı uyguladık. Bu şekilde sağlam oldu. Şimdilik iş görür, kuvvetli rüzgarlara dayanırsa inşallah tamamdır. Burası da kapısı fermuarla açılıyor. Şimdilik kapattık böyle. İki tane hobi seramız oldu. Hayırlısı olsun.
Ha, saman gibi geliyor hocam ya bana.
Evet, yavan geliyor.
Yani
Biz de hiç şey değil.
hafif yağlı olacak böyle kendinden yağlı.
Yağlı olacak ha.
Vallahi ben geçen memleketten et istedim hocam.
Ben
beş altı